Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere ölünceye kadar bakma akdi nedir? Ne işe yarar sizlere ana hatları ile anlatmaya çalışacağım. Ölünceye kadar bakma akdi ya da kısaltılmış bir ifade ile ÖKBA nedir? Bakım alacaklısı kişinin bir veya birden fazla bakım borçlusuna taşınmazlarını devretmeyi ve buna karşılık bakım alacaklısını ölünceye kadar bakıp gözetmeyi kabul ve beyan etmesi ile oluşan durumdur. O arada en çok duyacağınız iki sıfat vardır, bunlardan birisi bakım alacaklısı. Diğeri ise bakım borçlusu. Bunlar nelerdir hemen öğrenelim. Bakım alacaklısı bakımı alan kişiyi ifade eder, diğeri olan bakım borçlusu ise bakmakla yükümlü kişiyi ifade eder. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi ikiye üç sayılı genelgesinde birçok ayrıntı ve detaylara denilmiştir. Ben ise size işinize yarayacak kısa, sade ve anlaşılır şekilde dile getireceğim. Ölünceye kadar bakma ile ilgili işlemler taşınmazlarla ilgidir, yani tapular ile ilgidir. Diğer yönden taşınırlara kullanılmaz. Bu işlemi tapu müdürlüklerinde, noterler ve mahkemelerin sulh hukuk mahkemelerinde yapılmaktadır. Tapu müdürlüklerinde yapılmasında iki tanık şarttır. Eğer taraflardan birisinin okuma yazması yok ise başkaca iki şahit daha gerekli olacaktır. Bu durumu en çok yaşlı annesine, babasına veyahut bir büyüğüne yıllarca bakan kişiler tarafından daha çok tercih edilmektedir. Çünkü satış ile yapılması sonucunda kişinin ölümü itibariyle mirasçılar tarafından dava konusu olup tapunun satışını iptale kadar gitmektedir. Ancak burada ölünceye kadar bakılan kişiye devredilmesinden sonra mirasçılar dava konusu etse daha işleri oldukça zordur. Tapu müdürlüklerinde veyahut noterde bu işlemi gerçekleştirilecek ise bir kamuya sağlık kuruluşundan akli melikeleri yerindedir raporu alınıp yapılır ise mirasçılarının bu duruma kişinin ölümü ile dava etseler dahi işleri oldukça zor olacaktır. Ancak mahkemeye sunulan deliller versus hariç o durum hukuki süreci izler. Bizler ise burada normal olan durumu haksız olarak önüne geçilmesi için yapılan bir durumdan, yani genelgeden bahsedilmektedir. ÖKBA'nın tapu dairesinde yapılması dolayısıyla tapu devri borçluya geçer ve dilediği gibi tasarruf hakkına sahiptir ve vefatı ile de mirasçılarına geçer. Noterde ise sözleşme yapar, doğal olarak ölümüm itibariyle yazar, ancak orada bakım alacaksının izni ile vefatımdan önce veya sonra ifadesine yer verir ise bu sefer de tapu dairesine gidip bakım borçlusu üzerine devir işlemini gerçekleştirebilir. Başkaca detaylar genelgede açıkça belirtilmektedir. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İyi seyirler diler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.